Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde alan sorularında benzerlik kurallarını nasıl kullanacağız? Birlikte onu göreceğiz. İki üçgenin benzerlik oranına K dersek eğer, alanlar oranı bu benzerlik oranının karesine eşittir. Mesela birinci şeklimize baktığınız zaman burada bir kelebek benzerliği görüyorsunuz. Kelebek kanatlarının oranına baktığımız zaman altı bölü ondur. Sadeleştirdiğimiz zaman üç bölü beş yapar. O zaman alanlar oranı da benzerlik oranının karesine eşittir. dokuz bölü yirmi beş dersek buradaki üçgenin alanı dokuz S, buradaki üçgenin alanı da yirmi beş S olmuş olur. İkinci şeklimize baktığımızda bir üçgen benzerliği, temel benzerlik görüyoruz. Buradaki benzerlik oranımız küçük üçgen ile büyük üçgen benzer olduğundan dolayı iki bölü beştir. Alanlar oranı da benzerlik oranının karesine eşitse küçük üçgenin alanı dört S, büyük üçgenin alanı yirmi beş S'tir. yirmi beşten de dördü çıkartırsak yirmi bir S kalacaktır. Üçüncü şeklimize baktığımız zaman buradaki benzerlik oranımız küçük üçgenin kenarının büyük üçgenin kenarına oranı bir bölü ikidir. E, alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Doğal olarak küçük üçgenin alanına S dersek büyük üçgenin alanı dört S'tir. O zaman buradaki dörtgenin alanına da üç S kalır. Sevgili arkadaşlar, eğer bir soruda kenarlar eşit verilmişse bu şeklin içerisindeki alanlar tek sayı şeklinde artar. S, üç S, beş S, yedi S, dokuz S diye devam ediyor. Benzerlik özelliklerimizi hatırladığımıza göre artık sorulara geçebiliriz. Buradaki dörtgenimizin alanı üç A'ymış. Arkadaşlar bir soruda doksan dereceler varsa aklınıza ilk gelecek olan şey alfa beta diye açı isimlendirmek olsun. Mesela ben şu küçük üçgenden başladım, alfa beta dedim. E burada görüyorum ki alfa ile beta'nın toplamı doksan derece. O zaman büyük üçgene baktığımızda burası doksan, burası alfa, o zaman C açısına da beta kalıyor. Küçük üçgenle büyük dik üçgen benzer oldu mu? Oldu. Benzerlik oranı karesi alanlar oranına eşitti. O zaman ben benzerlik oranını bulmak istiyorum öncelikle. Küçük üçgenden başlayalım. Beta'nın karşısı x, büyük üçgende beta'nın karşısı on. Benzerlik oranımızın karesi küçük üçgenin alanı A, büyük üçgenin alanı dört A. Alanlar oranına eşittir. Şimdi her iki tarafın karekökünü alarak kareden kurtulalım.
A'lar da birbirini götürecektir. Sol tarafta x bölü on, sağ tarafta da bir bölü iki kalır. Burada da çarpıp çırptığımız zaman x'in beş olduğunu buluyoruz. Evet, diğer bir sorumuz sevgili arkadaşlar. B D uzunluğunu A dersek A D uzunluğu bunun iki katına eşitmiş. D E B C'ye paralel verilmiş. O zaman ben şunu da söyleyebilirim. Buraya iki B dersek E C uzunluğumuz da B'dir. Sorumuzda A D E üçgenin alanının, şuradaki üçgenin alanının şuradaki dörtgenin alanına oranı sorulmuş. Tamam. Şimdi doğrular birbirine paralelse buradaki benzerlik oranına baktığımızda küçük üçgenin kenarı iki A, büyük üçgenin kenarının üç A olduğunu görüyorum. Yani benzerlik oranı iki bölü üç. Alanlar oranı da benzerlik oranının karesine eşit olduğu için küçük üçgenin alanına dört A dersem büyük üçgenin alanı dokuz A olacak. O zaman buradaki dörtgenin alanı beş A kalır. Hemen soruya geri dönüyorum. A D E üçgenin alanı dört A, D E C B dörtgenin alanını beş A buldum. A'ları sadeleştirirsek cevabımız dört bölü beş olmuş oluyor. Evet, diğer sorumuz. Burada soruyu okuduğumuzda B D uzunluğumuza A dersek A B uzunluğumuz bunun iki katına eşitmiş. A D C üçgenin alanı, A D C üçgenimiz burası. A B D üçgeninin alanına oranı sorulmuş arkadaşlar. Evet, şekle baktığınız zaman burada üç tane üçgen görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesi büyük üçgen, bir tanesi sol tarafta, diğeri de sağ taraftaki üçgen. Bu tarz sorularda şunu unutmayın. Benzer olan üçgenlerden bir tanesi muhakkak büyük üçgendir. O yüzden açı isimlendirmesine büyük üçgende başlayın. Mesela buradaki C açısını alfa diyelim. B açısı beta olsun. A açımız da teta olsun. Şimdi küçük üçgenlere baktığımızda soruda zaten şu iki açı birbirine eşit verilmiş. E, o zaman büyük üçgende alfa, beta, teta dedim. Şu üçgene baktığımızda alfa, beta, buradaki açıya da teta kalıyor. Ne demiştik? Açıların birbirine eşit olması üçgenlerin benzer olduğunu gösterir. Demek ki büyük üçgenle şuradaki kırmızı üçgen yani A B D üçgeni benzer üçgenlermiş. Hadi gelin benzerlik oranını bulalım. İsterseniz küçük üçgenden başlayalım. Küçük üçgende teta'nın karşısı iki A, büyük üçgende teta'nın karşısı B C.
Eşittir. Küçük üçgene geri dönüyorum. Küçük üçgende alfanın karşısı A, büyük üçgende alfanın karşısı iki A. Şu ikisini sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaptığımızda B C uzunluğunun dört A olduğunu görüyorum. O zaman buraya da üç B kalacaktır. Evet, şimdi gelelim taban alan oranına. A'ya karşılık buranın alanı S dersek üç B'ye karşılık buranın alanı üç S olacak. A D C üçgeninin alanı üç S, A B D üçgenin alanı S. Demek ki alanlar oranı üçe eşitmiş. Evet, diğer sorumuz sevgili arkadaşlar. Kenarlar iki A, üç A ve A verilmiş. Doğrular birbirine paralel. S bir, S iki, S üç diye alanlar gösterilmiş ve S ikinin S bir ile S üçün toplamına oranı sorulmuş. Burada bu sorunun en kısa yöntemi hiç benzerlikle uğraşmamıza gerek yok. En küçük uzunluk burada A. Şuradaki üç A'yı da A A olacak şekilde üç parçaya ayırırsam, yukarıdaki iki A'yı da A A olacak şekilde iki parçaya ayırırsam eğer, bakın şuradaki uzunluklar birbirine eşit olacağı için içerideki alanlar tek sayı şeklinde artacaktır. Yani buranın alanı A, buranın alanı üç A, buranın alanı beş A, burası yedi A, dokuz A, on bir A. Bitti. Hiç benzerlik oranıyla uğraşmamıza gerek kalmadı. Şimdi soruya baktığımızda S iki dediğimiz alanın dokuz, yedi daha on altı, beş daha yirmi bir A olduğunu görüyorum. S bir dediğimiz alana baktığımızda üç ile biri toplarsak dört A olduğunu görüyorum. S üç denilen alanın da on bir A'ya eşit olduğunu görüyorum. Hadi gelin şimdi soruda yerine yazalım. S ikimiz yirmi bir A bölü S bir ile S üçü toplarsak on beş A yapıyor. Ve bunları sadeleştirdiğimiz zaman A'lar birbirini götürdü. üç ile sadeleştirirsem burada yedi, üç ile sadeleştirirsem burada da beş kalıyor. Demek ki oranımız yedi bölü beşmiş. Evet, yeni nesil bir sorumuz. Okuyalım sorumuza. A açısı doksan derece olan B A C dik üçgeni biçimindeki kartonun C köşesi B C üzerindeki K noktasına gelecek biçimde katlanıyor. Evet, gördük burada. Şöyle bir oran verilmiş. B K uzunluğuna A dersek K E uzunluğu dört A'ymış. Ve aynı zamanda K D uzunluğuyla B E uzunluğu birbirine eşitmiş. Yani burası beş A oldu.
Katlama sonucun oluşan şekilde sarı bölgenin alanı altmış iki santimetre kare olduğuna göre mavi bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Katlama sorularına nasıl başlıyorduk sevgili arkadaşlar? Öncelikle katlanmadan önceki halini göreceğiz. Hemen çiziyorum, çiziyorum. Şuradan. Harfleri de yerleştirmeyi unutmuyorum. Yani şurası C olacak. C K'nın üzerine gelecek şekilde demiş. Bakın şurada. O zaman burası dört A ise burası da dört A'dır. beş A ise burası da beş A'dır. Katlama izi açıortay olduğundan buralara doksan, buna da açıortay diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, peki bundan sonra ne yapacağız? Tabii ki de doksan derecelerin olduğu soruda alfa beta diye açıları isimlendirmek bizim çok işimize yarar. Buna alfa, buna beta dedim. Alfa beta doksan olduğu için burası doksan, burası alfa ise B açısına da beta kalır. Ne oldu? Küçük dik üçgenle büyük dik üçgen benzer oldu. Benzerlik oranına bakalım. Küçük dik üçgende hipotenüs beş A, büyük dik üçgende hipotenüs dokuz A. Benzerlik oranının karesi alanlar oranını veriyordu bize. O zaman alanlar oranı da yirmi beş bölü seksen bir yapıyor. Yani ben burada şuradaki küçük dik üçgen alanına yirmi beş S dersem, ki katlandığı için burası da yirmi beş S'tir. yirmi beş, yirmi beş, elli, seksen birden elliyi çıkartırsam arkadaşlar şuradaki sarı olan alana otuz bir S kalacaktır. E soruda bize otuz bir S'in altmış iki olduğunu söylememiş mi? O zaman S'imiz de ikidir. Mavi bölgenin alanı sorulmuş. Mavi bölgenin alanına yirmi beş S demiştik. yirmi beş çarpı ikiden de mavi bölgenin alanı elli çıkacaktır. Evet, bir katlama sorusu daha olabilir. Artık biz katlama sorularından korkmuyoruz. Çünkü yöntemini biliyoruz, taktiğini biliyoruz ve adım adım bunları uyguladığımız zaman da rahatlıkla çözebileceğimizi artık biliyoruz. Sorumuzu okuyalım. Şekil birdeki A B C üçgeni biçimindeki karton B C kenarına paralel olacak şekilde D E doğrusu çizilmiş. Tamam, hemen paralelliği gösteriyorum. A D E üçgeni mavi ile, yani şuradaki üçgenden bahsediyor. D E C B dörtgeni de sarı ile boyanıyor. Bu karton D E boyunca kesilip A D E üçgeni biçimindeki karton B C E D yamuğu biçimindeki kartonun üzerine şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. Wow! Nereye getirmiş? Önce onu bir şöyle kafamıza yatıralım arkadaşlar. Buradaki A D E üçgenimiz buradaki mavi kısma gelmiş. Tamam. K B uzunluğumuza A diyelim. D K uzunluğumuz iki A'ymış. Şekil ikideki sarı bölgenin alanının mavi bölgenin alanına oranı kaçtır? Ben burada önce yapıştırılmadan önceki halini görmek istiyorum. Daha iyi hayal edeceğimi düşünüyorum. O yüzden şeklimi tamamlayayım. İlk haline getireyim. Evet, burada sevgili arkadaşlar buradaki mavi kısmın buraya nasıl yapıştırıldığını öncelikle anlamamız gerekiyor. Paralelliği kullanalım. Doğrular birbirine paralel olduğu için buradaki açımız alfa ise buradaki açımız da yöndeş açıdan alfa olmaz mı? E buraya baktığımızda burası alfa, yöndeş açıdan burası da alfa demiştik. Demek ki A D E açısı alfa. A D E. Yani burası A ise burası da A imiş. B L uzunluğumuz da D E uzunluğumuza eşit olmuş. Burada yine benzerlik oranına baktığımız zaman hemen yan taraftaki şekil birde bunu gösterirsek daha güzel olacak. Buraya A dersek burası üç A'dır. Küçük üçgenin kenarı A, büyük üçgenin kenarı dört A. Yani benzerlik oranımız bir bölü dörttür. Şunları sadeleştirirsek alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşit olacağından buranın alanına S dersek tüm alan on altı S olacak. Buraya da on beş S kaldı. Hemen yan taraftaki şekle geçiyorum. Buranın alanı S demiştim. E, aynı üçgen olduğu için bu da S'tir. Alt taraf on beş S'ti. Burası S ise geri kalan kısım da on dört S'tir. Şimdi soruda ne sormuştu? Sarı bölgenin alanı on dört S, mavi bölgenin alanı da S. Sadeleştirdiğimizde cevabımız on dört olacak. Gayet güzel bir soruyla karşılaştık. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde de alan sorularında benzerlik özellikleri nasıl kullanılır birlikte onları gördük ve örneklerini çözerek iyice pekiştirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.